Omar Colley tüm hatlarıyla Karagümrük yarı alanında Beşiktaş. Masuaku orta ondan ceza sahasına Onur kafanı indirdi. Fernandez vuruyor ve gol! Gedson Fernandes seksen beş dakika Beşiktaş taraftarı bu golü bekledi. Gedson Fernandes nefis bir gol attı.
Hacı Ahmetoviç yaptı ortayı, kafa gol! Omar Colley! on ikinci dakikada öne geçiriyor Beşiktaş'ı Colley.
Emre Akbaba. Vedat. Abubakar'a çarptı top. Vedat Abubakar birlikte hareketlendiler. Sekti top yere Vedat. Tek yumruk uzaklaştıramadı. Vincent Aboubakar. Doğrudan kaleye Abubakar. Müthiş vurdu Abubakar. dört bir. Vincent Aboubakar. Vedat'ın hatası. Abubakar'ın golü. Topa yükseklik kazandırdı. Abubakar indirdi. Cenk Tosun. Kontrol etti Cenk. Ceza sahası içinde. Açısını kaybetti pas. Rashica'ya. Rashica ve gol! Milot Rashica!
Hacı Ahmetoviç yaptı ortayı, bir kafa gol! Top ağlara gitti Omar Colley. yirmi altıncı dakikaya girdiğimiz anda Omar Colley. Abubakar, ardından Goye. Kafayı o vurdu. Yeniden Murat. Muleka baskı yaptı, kazandı. Muleka'dan Abubakar'a. İçeriden Rashica. Ona doğru gol pozisyonu vurdu. Top ağlarda Milot Rashica. Milot Rashica attı. iki sıfır oldu Milot Rashica.
Rachid Ghezzal. E yapıyor ortayı. Ceza sahasına bir kafa gol! Aboubakar! elli altıncı dakika. Yine bakmadı, yine attı. Onur topla hareket halinde. Onur. Şimdi Salih. Salih'in pası. Chamberlain kontrol etti. Chamberlain. Chamberlain gol! Alex Oxlade-Chamberlain.
Ersin gönderdiği yerde Jackson Muleka yükseldi, vurdu kafayı. Valentin Rozier Rashica'nın koşusunu gördü. Rozier Rashica'ya pas. Rashica çevirdi içeriye doğru, gol pozisyonu, savunma ters bir vuruş. Gol! Top ağlara gitti. Beşiktaş duraklamada bir sıfır öne geçti. Uğurcan üzülüyor. Aboubakar. Harika döndü Aboubakar. En son önündeydi. Muleka'ya pas. Sakatlık var diğer tarafta. Muleka gönderdi Ghezzal'a doğru. Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal. Vincent Aboubakar. Aboubakar ceza sahasında. Aboubakar. Aboubakar. Aboubakar! Vincent Aboubakar! Beşiktaş'ın kaptanı attı golü. Konya'da Aboubakar. Rakiplerini önüne aldı. Çalımları attı. Golü de attı. Vincent Aboubakar. Aboubakar bu arada. Müthiş bir gol. Aboubakar bir anda çıktı sahneye. Sihirbaz sahnede Beşiktaş'ta.
Ghezzal geldi, vurdu, attı golü. Rachid Ghezzal. Top ağlarda Beşiktaş iki sıfırı buldu İstanbulspor karşısında.
Beşiktaş taraftarının desteğini arttırdığı dakikalar sağ kanada. Rosier yetişme çabasında çizgide kontrol etti. Sıyrıldı. Valentin Rosier ceza alana girdi. Çizgiye indi. Ortaya doğru şut, gol! Beşiktaş bir biri buldu. Beşiktaş bir biri buldu. Oxlade-Chamberlain. altmış dokuzuncu dakika. Oxlade-Chamberlain attı.
Orta kale sahasına doğru indi. Bir kafa, top ağlarda gol! Salih Uçan Beşiktaş'ı öne geçiriyor. altmış üçüncü dakika. Ocak iki bin yirmi ikiden bu yana üst üste iki maçta ilk kez skora etki etti Chamberlain. Yakup Arda. Arda Kızıldağ karşıladı yine Chamberlain. Sağ kanada açıldı Rashica. Milot Rashica şimdi havalandırdı Cenk'e doğru. Kafa Cenk'ten, top ağlarda gol! Cenk Tosun arka direkte yükseldi. Farkı ikiye çıkarttı Cenk.
on bin altı yüz otuz üç futbol severin ilgi gösterdiği mücadelede ilk yarının son anları, belki de son hata. Milot Rashica geriye döndü. Pas içeriye doğru Tayfur. Tayfur bıraktı. Salih çaprazda ortaya. Gol top ağlarda. Golcü sahnede. Golcü attı. Golcü attı. kırk beş artı iki. Cenk Tosun. Necip. Salih'ten ileriye. Muleka'dan önce Veysel. Dönen top. Cenk Tosun. Cenk'ten sol kanada. Ante Rebic. Bünyamin karşısında Rebic girdi içeriye. Ceza alanı içinde. Çevirdi. Şut, top ağlarda gol Muleka. Muleka attı. sekseninci dakikaya girdiğimiz anda Jackson Muleka. Beşiktaş umutlandı.
Onur. Tayfur istedi. Pas Rebic'e. Rebic aradan oynadı, nefis pas. Muleka! Muleka! Beşiktaş öne geçiriyor Muleka. Rebic'ten olağanüstü bir pas. Büyüleyici bir pas attı Ante Rebic. Muleka gol attı, Beşiktaş öne geçti.
Cenk geldi topa. Cenk ve kaleci Okan döndü. Cenk ve gol! Top ağlarda. Orta geldi, yüksek bir top. Kafa, çizgide müdahale. Jetson ve gol! Top ağlarda. Omar Colley. Beşiktaş golü buluyor Samsun'da.
Chamberlain'le Beşiktaş'ın atağı. Beş oyuncuyla geldi Beşiktaş. Chamberlain ceza sahasına. Chamberlain gol! Mükemmel bir gol! Alexander Oxlade-Chamberlain!
Alex Oxlade-Chamberlain ve gol! Derbide beraberlik var.
Jetson sağ kanada doğru yükseltti, ileri çıkan Onur aldı. Hemen kontrol etti. Rashica'ya bıraktı. Rashica sıyrıldı. Rashica kaleyi gördü, vurdu. Top ağlarda gol! Rashica! Müthiş bir gol! Ceza sahasının dışından topu ağlara yolladı Rashica.
Hacı Ahmetoviç. Demir Ege. Semih şimdi. Semih attı çalımı. Çerçeveyi gördü, sert vurdu, top ağlara gitti. Semih Kılıçsoy yine attı golünü Semih. Gedson Fernandes. Gedson döndü ortaya. Tayyip Talha. Şimdi Rashica ceza sahası dışından yine Semih. Gol pozisyonu Semih ve gol! Semih, Semih, Semih. Yine sahnede Semih. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü attı Semih. Mert. Ceza sahası içinde zorluyor Semih. Semih aldı. Semih ortaya. Cenk ve gol! Cenk Tosun topu ağlara yolladı. Beşiktaş farkı dörde çıkarttı Rize Spor deplasmanında.
Endirekt serbest vuruş kullanmak üzere. Şimdi Cenk. Cenk vurdu, barajı geçemedi. Ceza alanı, gol pozisyonu. Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Ümit Öztürk'e döndü gözler. Ceza alanı içinde bir faul işareti. Yardımcı hakem çizgide koşmaya başlamıştı. Topu bu şekilde almıştı. Sahaya döndü hakem ve golü verdi.
Masuaku. Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç yaptı ortayı. Kale ağzına Semih dokundu. Gol! Semih atıyor. Beşiktaş öne geçiyor otuz sekizinci dakika.
Orta geldi etkili noktaya, kafa vuruşu, top ağlarda gol! iki sıfır yapıyor Beşiktaş. Omar Colley. Beşiktaş'ın en golcü ismi. Beşinci golünü attı bu sezon.
Salih Uçan. Muleka. Taylan pres yaptı Muleka. Muleka döndü, rakibinden kurtardı. Rashica hareketlendi şimdi ona doğru. Sol kanattan geliyor Beşiktaş. Rashica rakibin üzerine gitti. Sevdiği toplar. Rashica içeriye girdi. Kale sahasına doğru. Gol pozisyonu ve gol! Cenk Semih attı.
Umut ceza sahası içine doğru havalandırdı, sekti top. Demir Ege indirdi. Salih Uçan. Salih sıyrıldı. Salih şut denedi, açıldı Semih'in önüne doğru Semih. Semih şut ve top ağlarda gol! Semih Kılıçsoy yine atıyor. Beşiktaş Semih ile öne geçiyor. Şimdi Semih bıraktı Cenk'e. Açıldı arkaya. Rashica. Milot Rashica. Arka arkaya goller. Rashica. Gedson Fernandes, Rebic, Muleka. Muleka ayakta kaldı biraz ki peşinde. Jackson Muleka sakladı, bıraktı Ghezzal'a. Raşit Ghezzal. Ghezzal aradan Rebic'e pas. Karşı karşıya Rebic. Rebic çevirdi. Gedson Fernandes. üç sıfır.
Ghezzal. Tekrar Svensson. Rashica topu aldı. Semih'e doğru gönderdi. Mendy. Rashica pres yaptı. Semih kaleye baktı. Semih vurdu. Gol! Mükemmel bir gol. Nefis bir gol. Genç Semih golle döndü. kırk dördüncü dakika. Ceza sahası dışından mükemmel bir şut. Nefis bir gol. Cenk. Semih. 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 Semih ceza sahasına girdi. Semih karşı karşıya. Semih vuruyor. Gol! altmış ikinci dakika. Beşiktaş'ın parlayan yıldızı Semih.
Kısa kullandı Gedson. Rashica sol ayağında, Rashica etkili noktaya orta. Sekti top, gol! Semih Kılıçsoy! Türk futbolunun geleceği yine atıyor golünü. Masuaku. El Musrati. Tekrar aldı topu El Musrati, sağ kanada gönderdi Rashica. Sevdiği toplardan birini aldı. Milot Rashica sokuluyor. Rashica, onun pası Ernest Muçi. Ernest Muçi kaleci. İkinci hamle gol! Cenk Tosun attı, iki sıfır oldu. Beşiktaş farkı ikiye çıkarıyor Cenk Tosun'la.
İstanbulspor öne geçmeye yaklaştı. Beşiktaş karşısında şimdi Semih sıyrıldı. Pasında Cenk. Cenk döndü. Bıraktı Semih'e tekrar. Semih çekti. Şutunu attı. Müthiş gol. Semih yine çıktı sahneye. Bu çocukta çok büyük iş var. Çok büyük.
Muçi. Jackson kazandı topu şimdi. Jackson. Etrafı çok kalabalık, kaybetti topu, Gedson aldı. Gedson Fernandes. Şimdi Muçi. Yine attı şutunu, attı golü. Ernst Muçi.
Bünyamin karşıladı. Atağa devam ediyor Beşiktaş'ın. Şimdi Rashica ceza alana girdi. Ortaya gol pozisyonu, gol! on dördüncü saniye. on dördüncü saniye ikinci yarıda Muçi. Muçi attı.
Sol kanat şimdi Muçi yaptı orta içeriye. Tehlikeli nokta, gol! Omar Colley! Beşiktaş'ın golcüsü Omar Colley. Altıncı gol bu sezon.
Ernest Muçi. Ceza sahasını süzdü. Ortayı yaptı ön direğe doğru. Araya girdi Ait Ben Nasser. Şimdi Gedson Fernandes ortalığı karıştırmaya çalıştı. Semih vurdu ve top ağlarda gol! Semih! Yine attı golünü Semih Kılıçsoy.
Ernest Muçi. Gedson Fernandes topla birlikte geldi rakip yarı alana. Fernandes ilerliyor. Fernandes'den sol kanada. Milot Rashica. Ali Kaan karşısında. Rashica bıraktı Gedson'a. Gedson Muçi ayağının içiyle gol! Ernest Muçi golü attı. Beşiktaş öne geçiyor. altmış yedinci dakikaya geldik. Rashica sert orta, kafa vuruşu, gol! Jackson Muleka!
Edin Dzeko. İrfan'a doğru atmak istedi. Karşılayan Omar Colley. Pasını verdi Muleka'ya. Cenk içeride. Muleka ceza sahasına girdi. Muleka pasını verdi. Cenk döndü. Cenk vuruyor. Gol! Mükemmel bir gol. Nefis bir gol. Kadıköy'de Cenk topu ağlara gönderdi. seksen ikinci dakika. Cenk'in golü, Beşiktaş tribünleri ayakta. Nefis bir gol.
Orta kale sahasına doğru sekti top. Rashica. Tekrar topu ayağında. Arka direğe doğru. Kale önünde Tarık sektirdi. Omar Colley vurdu, topu ağlara gidiyor. Çok çabuk cevap verdi rakibine Beşiktaş. Omar Colley. Muammer tekrar Taha. Top kaybı. Muçi'den pas Semih Kılıçsoy. Yanında Ghezzal da var. Semih. Tuttu topu ayağında Semih. Şimdi verdi pası Ghezzal'a. Raşit Ghezzal iki kişiyle mücadele halinde. Ceza sahasında son çizgi. Ghezzal çevirdi kafa. Tarık dokundu, gol! Golü atıyor Beşiktaş. Golün adı Milot Rashica. İşaret geldi. Rashica paslaşarak kullandılar. Kaleye baktı. Oxlade-Chamberlain. Orta ceza sahasına kafa. Savunma. İkinci pozisyon. Çizgi üzerinde. Necip geldi oraya. Halil İbrahim golü verdi. Ali Şansalan golü veriyor. Beşiktaş doksan artı yedide seviniyor. İnanılmaz bir maç sonu.
Richard. Carlos Eduardo. Pas yerini bulmuyor. Svensson izin vermedi. Salih. Onur Bulut. Onur orta hazırlığı yaptı, ortaya uzak noktaya doğru gol pozisyonu, top ağlarda uçarak bir kafa. Top ağlarda Jackson Muleka. Muleka attı, Beşiktaş öne geçti. altmış birinci dakika Muleka.
Svensson bıraktı El Musrati'ye. Svensson döndü sola Salih. Semih tek top. Gedson Fernandes attı çalımı. Baktı kaleye. Gedson Fernandes gol! Gedson harika vurdu. Nefis vurdu, attı golü Gedson. Vincent Aboubakar hareketlendi. Aboubakar vurdu, gol! Vincent Aboubakar. Aylar sonra gol sevincini penaltıdan yaşıyor Vincent Aboubakar.
Semih Cenk'e bıraktı. Cenk bir kez daha Semih Kılıçsoy. Semih ceza sahası içinde. Semih Kılıçsoy nefis çalımlar. Semih Kılıçsoy! Harika bir gol, seksen yedinci dakika. Tek başına Kasımpaşa savunmasını paramparça etti, attı golü.